Bu arada hostel burası.
Maalesef.
Arkadaşlar bu
Herkese yeniden merhaba. Evet, şu anda Arnavutluğa geldik.
Arnavutluğa geldik.
Ee, Budva'dan on bir buçukta yola çıktık. Saat yedide buradaydık. Çok uzun bir yolculuk oldu.
Budva üzerinden Podgorica yani Karadağ'ın başkentine gitti. Orada durdu biraz. Ee, sonra yine ara ara benzinlik şudur budur durdu. Sınırda biraz daha e, durdu. Daha sonra Eşkoda tarafında bir mola verdi. Pardon. Hani Eşkoda tarafında bir mola verdi. Öyle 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 derken toplamda bir yedi saati geçti.
Ee, herhangi bir sınırda bir problem yaşamadık. Pasaporta bir damga vurmadılar. Çıkışta da bir damga vurmadılar. Girişte de bir damga vurmadılar. Sadece herhalde sisteme işlediler. Biz onu anlamadık. Çok uzun bir yoldan geldik. Sonra baktık bir de hostel arayalım. Ya arkadaş, bu resimler çok aldatıcı <laughs> oluyor gerçekten. Hani Balkanlardaki hostellerde galiba ilk böyle sosyal ortam olarak tek keyifli hostelimiz şey oldu.
Makedonya'da Üsküp'teki
Makedonya oldu yani. Başka da çok bir şey yaşayamadık. Ne hostel hayatı yaşayabildik. Çünkü Bosna Hersek'te bayağı bir e, <laughs> şey kaçakçılık şubeye düşmüştük.
Hı. Gümrükçüler kampı. Duty Free Shop.
Gümrükçü aynen. Orta Doğu coğrafyasından insanların toplandığı bir yer olmuştu. İnsanlar tabii ki de amaçları bir fırsatın bulduğu anda hop Schengen <laughs> kısmına atlamak olduğu için. E işte buraya geldik. Burası fotoğraflarda çok güzel duruyordu. Bayağı okuldan bozma burası ya. Bayağı okulmuş zamanında. İlkokul ya da ortaokul <laughs> tarzı bir şeymiş burası.
Olabilir.
Sonradan hostele çevirmişler. Çünkü tam okul boyası yapmışlar.
Neyse.
Bak şu boya ya. Yarısı şey başka renk, yarısı başka renk. Üstüne de okul olduğunu <laughs> kabul etmek için Mısırlı bilmem neler yapmışlar ya.
Tiran.
Tiran başlıyor.
Arnavutluğa gelmeden önce mümkün mertebe lek yapın. <laughs> Biz yapmadık. Hiçbir yerde kart geçmiyor.
Ya biz yandık siz yanmayın.
Hı?
Biz yandık siz yanmayın. Ya A T M'ye giriyoruz, bin lek çekelim diyoruz.
Ha bizde nasıl?
Diyor ki tabii. Tabii yavrum çekebilirsin. Ama diyor beş yüzdekini de ben alırım diyor.
Söylüyorsun yani yarısını <laughs> yani bin beş yüz lek.
Ya
Çok saçma. Şu an yana döne bankamatik arıyoruz.
nasıl bir şey ya?
A T M veya banka arıyoruz.
Komisyon kesmeyecek.
Hiçbir yere kart çekmiyor. Nakit çalışıyor. Tiran'da fazla yapacak bir şey yok. Birkaç tane daha önce Arnavutluğun e, özgürlüğüne varmasında e, birkaç önemli isim var. İşte İskender Bey olsun. Onları bilmek yeterli aslında. Yani çok fazla tarih, turistik bir kültürel gelişim e, geçmişi yok. E, artık her yer yeni yapılanıyor.
Buradaki insanlar Almanya'ya, İtalya'ya işçi olarak gitmişler.
Evet.
Ee, çok fazla göç vermiş. Ve bu Arnavutlar Osmanlı'daki işte Arnavut ciğeri artı Arnavut kaldırımının e, sebebi Osmanlı'da yaşayan Arnavutlar olmuş. İşte bu kaldırımları döşeyen kişiler Arnavutlar olduğu için onu aldı Arnavut kaldırımı. Ee, Osmanlı'da çok fazla sakatat pişirilmediği için, böyle bir kültür olmadığı için ilk sakatat pişirip yani ciğer pişiren kişiler de Arnavutlar olduğu için yine Arnavut ciğeri olarak bizim kültürümüze kalmış. Ha, bir de burada meşhur olan bir şey var, o da pizza. O da yine İtalyan kültürü. Burada çok fazla İtalyan kültüründen esintiler var. Coğrafi olarak çok yakın oldukları için zaten. Ee, burada da en iyi, Balkanlardaki en iyi pizzanın da Arnavutlar tarafından yapıldığı söyleniyor. O da zamanında İtalya'ya göçüp buraya tekrar gelen Arnavutlar tarafından öğrenilmiş.
Agaya para istemesi peki? Hayır aydınladı ya. Zurna çok büyük ya. Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
<laughs> Şu arkamızda gördüğümüz olduğunuz Sofi Cafe.
<laughs> Buranın çok çok meşhurmuş burada.
Ee, Muldiri gibi, o da meşhur. Şubeli. Güzel.
Şey,
Şöyle iki tane tost yedik.
birer tane cappuccino. Bir de burada her şey nakit çalışıyor.
Bir de şey kruvasan. Reçelli, reçelli kruvasan yedik. Toplamda sekiz yüz, sekiz yüz dinar diyecektim.
Aynen.
sekiz yüz leke verdik. Ee, ekonomik duruma göre e, biraz daha lüks arabalar mevcut. Daha doğrusu şöyle. Mesela Makedonya'da, diğer Balkan ülkelerinde e, çok fazla lüks araba görmüştük ama sayıca azdı. Yani normal eski araba çoktu, lüks araba da çoktu. Bir gelir dengesizliği, eşitsizliği vardı. Burada hiç kötü araba yok. Herkese bir Mercedes, bir Volkswagen olunca iş değişiyor.
Yani. Şimdi İskender Bey'in heykeline doğru gidiyoruz. Ee, İskender Bey aslında adı normalde İskender Bey değilmiş. Osmanlı'da adı İskender Bey olmuş. Kendisi Osmanlı'ya iç oğlanı olarak gelmiş ikinci Murat döneminde.
Bu kadar resmi konuşma zaten ya.
<laughs> Öyle.
İç olan ne? İç olan ne? Kim bizi? İç olan ne demek? Hadi bunu söyle.
Şey işte bu, babası <laughs> babası burada e, şey hatırı sayılır insanlardan bir tanesiymiş.
Hadi, hadi.
İki tane köyü mü ne varmış galiba. <laughs> e, yedi sekiz kardeşten en küçüğü kendisi oluyor.
Şey yapıyorlar ya işte bir tane e, o hükümdarın oradaki sözü geçen kişinin e, en küçük çocuğunu alıyorlar. Kendileri yetiştirmek için. İç oğlanlı.
Yani bunu kasıtlı bir şekilde almamışlar bu arada ya. Burayı bilmiyorsun.
Nasıl olmuş?
Ee, İskender Bey şöyle. E, buranın Atatürk gibi bir şey. E, bayağı sevilen bir adam. Osmanlı Balkanlara giderken birinci Murat zamanında, ikinci Murat zamanında, o zamanlarda yani. E, buraları almak için e, geliyor, gidiyor, bir şeyler yapıyor. Sonra buradaki hanedanlığa, daha önce var olan hanedanlığa, Osmanlı gelmeden önceki hanedanlığa e, birkaç savaşta alt edip, alt edip e, barış anlaşması yapıyor. E, bir işte e, toprak istiyor. Buradaki hanedanlığa toprak veriyor. Daha sonra baş edemeyince, savaş yenilince diyor ki al tamam bir de bu bizim şeyin senedi olsun, sözü olsun diye en küçük olanı veriyor Osmanlı'ya.
Ha.
Aa, bu da size şöyle. Bu da e, saraya sonradan girme Yeniçeri olarak e, eğitimine başlıyor bizim John.
Aynen.
Artık neyse artık ismi, eski ismi. Sonra bu büyüyor.
Bayağı da iyi yerlere geliyor galiba yani.
He, aynen. Yani zekası var, gelişmişliği var, büyümüşlüğü var. E, geliyor.
Son kaçıyor buraya geliyor <laughs> geri.
Yani çok bitirdin. Yok dur bir dakika. <laughs> ee, şey ya, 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 ya.
<laughs>
<laughs> Kaçmıyor daha, kaçmıyor daha, büyüyor, büyüyor, yedi, reşit oluyor.
Tamam tamam anne. Tamam.
Müslüman oluyor.
Tamam.
E, dil öğreniyor. Kendini geliştiriyor. Askeri açıdan bayağı büyük işler şey koşturuyor. E, Kosova Savaşı'na, Filistin Savaşı'na, işte ilerleyen savaşlarda Balkanları Rumeli taraflarına, bayağı Rumeli akınlarına e, öncülük ediyor. Şöyle arkamıza doğru alalım da. Heh. Bu arkada gördüğünüz atın üzerindeki adam İskender Bey. İskender Bey.
<laughs>
Ne? Aslında şey İskender Bey. E, Osmanlı'nın şöyle bir hatası var. E, tabii ki bunu söylemeye alışmıyoruz ama bilgi sadece yorum. E, bu İskender Bey'i yine buralarda görevlendiriyor. Yani adamın zaten doğmuş olduğu top burada on sekiz yaşında geliyor bu adam Osmanlı'ya. Yani zaten bir şeyleri görmüş, geçirmiş ve altyapısını unutmayan bir adam olarak geliyor.
Yani yaşı büyük yani.
Ee, babasını, Hristiyanlığı ya da daha önceki artık hangi dine mensupsa onları unutmadan geliyor. Daha sonra e, gel zaman git zaman burada toprak alıyor. E, işi ilerlettikçe Yeniçeri olarak maaşları kazandıkça buradan toprak alıyor. Aa, buradan yakın akrabaları ölüyor ama yakın akrabalarının tanıdıklarını e, burada koruyor, kolluyor. Onlara bakıyor. Sözü geçen bir adam oluyor. Daha sonra İtalya ile anlaşıyor, Venedik'le anlaşıyor. E, onlar da bu arada şey, bayağı bir e, şey yapıyor. Hani hakimiyet e, altına almaya çalışıyor. Hani en azından ruh, hani sözü dinlenen bir adam oluyor bu taraflarda. E, daha sonra e, bir savaşta, büyük savaşta onu unuttum. E, karşı tarafa geçiyor. Yani yenilmeye başladığı zaman e, Osmanlı e, bırakıyor, gidiyor. Bir Akçahisar Kalesi tarafında e, şey yapıyor. E, çakma bir fermanla fermanlığını ilan ediyor. Beyliğini ilan ediyor. Yani sancak, sancak beyliğini ilan ediyor.
Beyliğin
Bu şekilde orayı alıyor. Hakimiyet altına alıyor. Hiç savaşmadan şey yapmadan bir şekilde kandırıcı bir şekilde e, alıyor şeyi.
Roya Kalesi'ymiş.
Orada büyüyor. Orayı koruyup kolluyor. Burada yine sözü geçen adam olduğu için burada aslında bir mülk edinmiş oluyor neredeyse. E, daha sonra Osmanlı akınlarına karşı müdahale ediyor. Akçahisar'a karşı Osmanlı birkaç sefer e, düzenliyor ama İskender Bey yenemiyor. Gerilla taktiğiyle bu işi bayağı iyi savuşturuyor e, İskender Bey. Daha sonra Bu savaşlara karşı, Osmanlı'ya karşı galip geldiği için, savaşları bildiği için bu topraklarda sözü dinlenen adam oluyor neredeyse. E, her şeyi bilen, her şeyi gören, askeri dehası olan bir adam olarak biliniyor. E, bu şekilde hikaye başlıyor. E, daha sonra bu e, kahraman oluyor ilerleyen zamanlarda. Yani daha sonra kendi ülkesini kurmak için savaşırken e, işte kırmızı flama üzerine çift başlı kartal, işte hani şeyin hani e, Leş, e, Leş bölgesinin e, hükümdarı oluyor.
Arnavutluğun simgesi.
Hatta Venedik'te ortaklıklar kuruyor. Venedik'te Osmanlı'ya saldırıyor, bir şey yapıyor. Çok değil, sadece savunma amaçlı takılıyor ama iyi bir adam olduğu için, yani şey e, sağlam bir adam olduğu için çok değinilmiyor. E, en son hatta şey İskender Bey, Osmanlı o zamanlar güçlü zamanlar, bin dört yüz bin beş yüz zamanlar. E, Osmanlı defalarca buraya sefer düzenliyor ve burayı alıyor. Daha sonra yıldırıyor burayı. Arnavutluğun kurucusu olarak biliniyor ama sonuçta e, hatta şey e, Osmanlı kılıcı değil, Osmanlı seferleriyle değil, e, sıtma dolayı, sıtmadan dolayı ölüyor yani buraya kurduktan sonra. E, hatta bura Arnavutluk bayağı güçsüz düşüyor Osmanlı seferlerinden. Bu bölge bayağı şey yapıyor. E, yerle yeksan oluyor. E, hiç kendini kurtaracak durumu kalmıyor. En son zaten artık bitiyor olay yani. İskender Bey de ölünce e, olay bitiyor ama hani bayrağı ha?
Tekrar geçiyor.
Ha, bay, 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 bayrağı hikayesi her şey burada devam ediyor.
Tekrar Osmanlı'ya geçiyor.
O yüzden Arnavutluğun e, simgelerinden birisi, Atatürk'le Atatürk gibi olanlardan birisi. Bayrağı da o şey yapmış zaten, hazırlamış. E, sonra şimdi hızlı bir geçiş yaparsak amatör bilgiyle. E, şöyle şu arkamızda da bir şey var. Nerede o? İske, şey, Enver Hoca şey var.
Cami.
Bu e, komünist lider. E, hatta aşırı komünist bir lider. kırk seneye yakın bir şekilde e, despot olarak yönetmiş burayı. Çok fazla peynir, ekmek, su bulamamışlar buradaki halk. E, sevenler var, sevmeyenler var ama sevenler ama buradaki, hatta Euronews'un haberinde okumuştum. Euronews'te hani bu hocayı, bu adamı sevenler çok da şey değil. E, neydi o? E, hani aşırı komünisttir diye şey yapıyor. Ama burada da bir adı geçmiş. Sonuçta belli bir yılını vermiş Enver Hoca. E, hatta o zamanlar ilk geldiği zamanlar, bu caminin hikayesi şu. İlk geldiği zamanlar her şeyi yasaklamış. Dini bütün inançları yasaklamış. Hristiyanlığı işte herhangi bir inancı yasaklamış. Ee, ama şey buradaki cami yıkılmamış. Cami yıktırmamış. Hani dursun bu burada, sıkıntı yok demiş.
Yani
Caminin e, tadilatı da e, yeniden yapılanmasında TİKA üstlenmiş. E, sağ olsun bakmışız buralara. <laughs>
yani şey e, şu anda da o Enver Hoca'nın aynen dini yasaklaması, yani çok fazla dini öge bulundurmaması burada hala etkisini sürdürüyor.
Enver Hoca. Hı. Aynen o kırk yıl din yaşanmamış yani burada.
Ee, Makedonya'da aynen Bosna Hersek'te gördüğümüz işte camiler, kiliseler gibi şeyler görmedik burada. Ya şu an şu anda çok merkezi bir yerdeyiz ama e, bundan kaynaklı olabilir.
Yani çok az var ama evet.
Şu ana kadar tek gördüğüm ibadet yeri olarak şu cami var. Onun haricinde aynen.
Yani bir de arkada şey var, bir kilise var. Yani şehirde toplasan kırk tane yok yani. Hani orada eskisi o Balkanlardaki o sağa sola haç, haçlar işte Hristiyanlar aynen.
Kocaman işte Ortodoks kiliseleri, Katolik kiliseleri, işte büyük camiler falan burada e, o tarz şeyler yok.
Hı, onların hiçbiri yok.
E, o etki de hala sürüyor.
Bir de galiba burada bizdeki kadar şey değil.
İskenderbek.
Arnavut ciğeri falan meşhur değil herhalde.
Neydi?
Arnavut ciğeri o kadar da meşhur değil bizdeki kadar.
Yani.
Aslında dönemden kaynaklanıyor.
Edirne'de kalmış o. Heh.
Ha?
Rumeli'de kalmış, Edirne'de kalmış.
Aynen. Şey.
Osmanlı zamanında çok fazla sakatat tüketilmezmiş. Ama bunu Arnavutlar bir şekilde başarmış.
Aynen.
Meşhur etmiş.
Aa, o yüzden de adı Arnavut ciğeri. Arnavutlar yaptığı için Arnavut ciğeri kalmış.
Yani. Buranın da diğer Balkan ülkelerinden çok, çok bir farkı yok yiyecek içecek olarak.
Yani burada Arnavut kaldırımı da yok.
Ee,
Arnavut kaldırımı da yine Osmanlı'dan <laughs> kalma bir şey.
ya yani. Aslında Roma'dan kalma bir şey de.
Yani şey, aynen.
Üzerine Arnavutlar çökmüş.
<laughs> Yani yapanlar Arnavut işçiler olduğu için Arnavut kaldırımı olarak kalmış onun da.
Yani. Ee, Romanya ise Romalı tarafından, Doğu Bizans, Doğu Bizans tarafından kalma bir şey yani.
Aynen. Şey o tıkır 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 tıkır.
Bu arada arkadaşlar ek bilgi, mesela o Roma İmparatorluğu'nun kendi askeri birimleri aynı zamanda gittiği ülkelere kolaylık olsun, geri dönüşü kolaylık olsun e, diye hem de e, ticari bakımdan etkili ve aktif olsun diye yolları kendi dizermiş. Yani komple ordu, aynen yani aslında burada bir yığın yönetim var, yani topluluk, topluluk yönetim var.
Bir yandan giderken bir yandan da yol düzüyorlar.
Çok güzel bir başarı. Ee, kendi inşaatlarını askerlere, ben askerler her şey demiş yani Roma İmparatorluğu'nda. Asker inşaatta yapar, yemek de yapar, kendini yetiştirir, büyütür, e, her şeyi yapar. Aynı zamanda en etkili şey de e, o taş yollar, bütün Roma yolları dedik, dediğimiz yolları o yaparmış. O bu bölgede Doğu Roma Bizans İmparatorluğu çok etkili olduğu için muhtemelen de Arnavutların üzerine kalmış olabilir bu Doğu, Doğu yani şey Arnavut kaldırımı öz ismi. Ha, Türkçe'ye geçmiş aslında, İngilizce'de böyle bir tabir yok aslında çok fazla.
Roma kaldırımı. <laughs> Bir de diyorlar ki Arnavutlarla Türkler birbirine çok benziyorlarmış.
Heh.
<laughs> Biraz daha kalıplılar bize göre.
Benziyorlar, Arnavut diyenlerimiz vardır. Türkiye'de Arnavutlar var, burada Türkler var falan derken.
<laughs> Aynen. Biraz daha bize normalde iri bekliyordum ama çok da normal aslında, bize benziyorlar. Çok kalıplar da değil. Arnavutlar genelde çok kalıplı olur derler ya.
Olabilir.
Onu şeyde gördük. <laughs> Sırplarda gördük. Hepsi kocaman kocaman diye.
Hmm.
Küçücük kaldı.
<laughs>
Küçücük. Öyle.
Şöyle gene bir restore edilen bir bina. Eski mi değil mi bilemedik. Parkı bahçesi. Aslında biraz akıcı bir şehir. Yani Belgrad kadar olmasa da diğer Balkan ülkelerine, ülkelerine, diğer Balkan ülkelerine nazar, nazaran gayet iyi, aktif. Bayağı aktif.
Aynen. Aynen.
Ee, yaşlı, genç herkes kafelerde, sokaklarda.
İnsanlar bisiklete biniyor.
Yani bize de biniyor, skuter'a biniyor. Skuter almışlar burada.
Skuter'a biniyor.
Para, paraya kıyıp skuter almışlar.
Aa.
Bu da on sekizinci yüzyıldan kalma ee, taş bir köprü. Etkisini yitirmiş tabi, hatta su falan geçmiyor. Bayağı bitirmişler.
Ona benzer bunkart. Ee, yerin altına doğru inen bir yol var. Ee, düşmanlardan kaçmak için, sığınmak için. Giriş ücreti sabah dokuzdan akşam altıya kadar geçerli. Şöyle burada ifade edenler, buraya kullanmış olanların resimleri. Şurada da şöyle bir saat kulemiz var. Osmanlı'dan kalma. Ee, meydanda herkes saati görebilsin, zaman ayarlayabilsin diye, <laughs> zamanı verimli kullanabilsin diye yapılmış bir saat kulesi. Ee, bu arada ek bilgi, buradaki camiyi size anlatırken yanlış bir isim verdim. Enver Hoca Camisi değil, Ethem Bey Camisi. Enver Hoca'nın bırakmasını sağladığı cami, kalmasını yıkılmamasını sağladığı cami ama ismi Ethem Bey Camii. Camiye. Bu da ek bilgi.
Şu an içeride cuma kılıyorlar değil mi?
Bunun için kusura bakmayın. Arkadaşlar, e, Tiran videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Eğer izleyip buraya kadar geldiyseniz, zamanınızı, değerli vaktinizi bizim için ayırdıysanız gerçekten bunun için çok teşekkür ederiz sizlere.
E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi.
<laughs> Yok, o kadar da şey.
<laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ya o da bir etkileşim sonuçta.
Yorumlara yazın.
Beğenmediyseniz beğenme, beğenmeyin ama beğenmediğinizin nedenini de yazın.
Yani.
Hani onu da merak ederiz yani.
Aynen, yorumlara yazın. Yapıcı eleştirinizi yazın.
Niye beğenmediğinizi.
Ee, aynen.
Ona göre kendimizi daha...
Yani biz de kendimizi geliştirebilir, geliştirebilirim sizin sayenizde.
Aynen öyle. Bundan sonraki yolculuğumuzu merak ediyorsanız eğer e, kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Bizimle etkileşimde kalabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabımız da var bizim.
Yorum yarım.
Aynı adlı Vardiyasız Gezginler.
Vardiyasız Gezginler.
Evet.
İnternet sitemiz, Instagram adresimiz.
Evet, açıklamalar kutusunda Instagram hesabımızı ve web sitemizi, her şeyi bulabilirsiniz. Bizimle etkileşimde kalmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hı. Hadi. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Bu bir bant kaydıdır.
Hakikaten. <laughs>
Ya arkadaş, bu ulaşım bu kadar zor olamaz. Bu kadar sıkıntı olamaz. Bu kadar yorucu olamaz. Ee,
Tiran'dan yola çıktık Prizren için.
evet.
E...
Prizren arabasına bindik. on beşer euromuzu verdik.
Hı.
Sonra bir saat sonra Ee, araba durdu.
Ya bozuldu ya bir şey oldu.
Bilmiyoruz. Kahve ücretsiz dediler. Geçtik içeri. Herkese kahve verdiler. Bize kahve <laughs> vermediler.
Yani daha sınıra gelemedik. Arnavutluğun bir, Arnavutluğun bir şehrindeyiz.
Daha sınırı bile gelemedik. Bir de yetmezmiş gibi dediler ki hani bilet aldık Prizren'den dedik.
Bekliyoruz. Bir buçuk saat oldu.
Yok kardeşim biz seni Prizren'e bırakamayız.
Otobanda bırakırız, sen gidersen altı kilometre şehir içine girersin diyor Prizren'e.
Otobanda bırakırız. Artık taksiyle mi gidersin, neyle gidersin?
Bize böyle söylenmedi. Yani eğer ki bunu dinleyen birileri olursa, eğer ki daha, daha önce daha sonra pardon daha önce de oldu. Daha sonra Priştine, Prizren yol üzerinde seyahat edecek olan varsa ee, bu video sizler için hakikaten.
Priştine'ye gidin arkadaşlar. Prizren'e gitmeyin. Priştine'ye gidiyormuş. Öyle kandırıyorlar.
Ee,
Biz Prizren'e gidelim. Priştine'den sonra Priştine'ye gidelim dedik.
hı. Bu arada ikisi de aynı para yani.
Öyle olmamış.
Ha Prizren ha Priştine ama aynı para.
Hani hani hayır zaten gidemiyoruz.
Zaten gidemedik. <laughs>
Ayrı mesele. Zaten gidemeyeceğiz de. Biz artık nerede bırakacağını bilmiyoruz. Değişik ya. Gerçekten şu araba şu yani Mercedes. Böyle dağın başındayız. Hiçbir yerde kart geçmez. Hiçbir yerde bir şey geçmez. Son paramızı Kosova'ya geçiyoruz diye harcamıştık. Orada belki ne yapacağız?
Yani cebimizde dört euro para var.
Euro lazım olacak diye.
Heh. Kosova'da euro geçiyor ama dört euro bizi şehir merkezine atarlar mı bilmiyoruz. Hani otostop falan çekeriz artık gecenin bir körü. Gecenin bir körü derken gecenin bir körü gibi olan altı buçuk saat.
Yani gecenin bir körü oldu çünkü saat.
altı buçuk gibi hesaplıyorduk ama muhtemelen sekize dokuza varırız. Heh.
Yani normalde altı şey üç saatte oradasınız demişlerdi.
Kaç üç saat.
Saat saat altı oldu zaten.
Şu an
Biz yola çıkalı iki buçuk saat oldu ama iki buçuk saatin herhalde bir buçuk saati buradayız.